Merhaba arkadaşlar. İkinci günle beraberiz. Umarım birinci gün videomuz faydalı olmuştur. Şimdi hemen ikinci konumuz olan mevsimler ve iklim ünitesinin ikinci konusu olan hava hareketleri, hava olayları, bunlara başlayalım. Şimdi <clears throat> iklimi meydana getiren meteorolojik etkenlerin analiziyle uğraşan bilim dalına biz ne diyoruz arkadaşlar? Klimatoloji. Klimatoloji. Bu kalemi de değiştireceğim. Kalem çok kötü yazıyor. Klimatoloji alanında çalışan bilim insanlarına ise klimatolog. Hocam biz bunları biliyoruz. Tamam, bilmen lazım zaten. Biz burada tekrar ediyoruz. Ama öğrenciler çok basit dediği yerden soru kaçırabiliyor arkadaşlar. Şimdi bu üniteyi de yine analiz ettik. Çıkmış sorulara baktık LGS'de. Size ihtiyacınız olmayan hiçbir bilgiyi bu ara tatil videolarında ne yapmayacağız? Sunmayacağız. Dediğim gibi sizi fazla yormayacağız. Ne gerekliyse onu hazırlamaya çalıştık. Şimdi bilim dalı, meteorolojinin yaptığı bu bilim dalı en az 30-35 yıllık hava durumlarına ait ortalama verileri temel alır. Şimdi neyi temel alıyormuş? Meteorolojinin yaptığı hava tahminlerini. Fakat dikkat ederseniz 30-35 yıllık, yani uzun bir süreç arkadaşlar bu. Yeryüzünde görülen başlıca iklim tiplerini, oluşum nedenlerini, özelliklerini ve insan yaşamı üzerine etkilerini inceler. Şimdi analizlerimizde LGS'de çıkan sorulara baktığımızda şunu gördük. Genellikle bu iklim konusuyla ilgili birçok soru gelmiş. Nedeni de şu, bu küresel iklim değişikliği 6. ünitede de yer alıyor. Önemli bir konu. Her sene soru çıkma olasılığı çok yüksek. O yüzden sadece buradaki bilgilere odaklanacağız. Şimdi iklim bilimiyle ilgili bilmemiz gerekenler neler? Şimdi Kyoto Protokolü diye bir şey var arkadaşlar. Kyoto Protokolü daha önceki ders kitaplarında böyle okuma metni olarak veriliyordu. Kyoto Protokolü şu. Kyoto Protokolü'ne devletler imza atıyor. Bazı şeylere diyor ki biz artık diyor işte fabrikalarımıza filtre takacağız. Havadaki sera gazı salımını minimuma indireceğiz. Buna dair sözler veriyor.
Buna da en çok karşı çıkanlar sanayisi güçlü olan devletlerdir. Sanayisi güçlü olan devletler işte Amerika olsun, İngiltere olsun bunlar, hatta en sonlarından bir tanesi Amerika'dır. Ne yaptı? Sonradan imza attılar, söz verdiler. Çünkü fabrikaların çalışması demek sera gazı salınımının artması demek. Küresel iklim değişikliğinin nedenleri ve sonuçlarını iyi bileceğiz burada. Eğer bunları bilirsek bir tane sorumuz hemen hemen garanti diyebilirim. Şimdik arkadaşlar sera etkisinin ne olduğuna bir bakalım. Sera etkisi. Sera etkisi dediğimiz şey sera gazlarından dolayı oluşan bir şeydir. Sera gazı dediğimiz karbondioksit, karbon monoksit, işte kükürt dioksit, yani böyle yanan şeylerden, işte fosil yakıtlardan ortaya çıkan gazlardır. Evet. Peki bu sera etkisi ne yapar? Sera etkisi aslında güzel bir şeydir fakat bu etkinin artması olumsuzdur. Yani sera etkisi deyince böyle olumsuz bir şey algılamayın kesinlikle. Sera etkisinin artması olumsuz bir şeydir. Uzun yıllar boyunca bu sera etkisi yavaş yavaş artarsa iklim de ne yapabilir? Değişime uğrayabilir. Günümüzde iklim değişikliğinin nedenleri havadaki sera gazı salınımının artması zaten. İşte bu sera gazının salınımı arttığı zaman da biz neyi yaşıyoruz? Küresel ısınmayı yaşıyoruz. Küresel ısınmanın nedenini öğrendik. Neymiş? Sera gazlarının artması. Temeli bu. Peki sera gazlarını ne artırıyor? İşte fabrika bacaları, egzoz dumanları, orman yangınları, volkanik patlamalar, bunlar sera gazlarını arttırıyor. Fosil yakıtların aşırı kullanılması. Peki biz sera gazı salımını engellemek için ne yapacağız? Yani bu etkiyi azaltmak için. Bu sefer de o dediğimiz Kyoto protokolündeki sözleşme var ya, yani işte fabrikalar filtre takacağım. Toplu taşıma, bireysel olarak yapabileceğimiz şeyler de var. Toplu taşıma araçlarını kullanacağım. Çünkü her bir birey kendi aracıyla yola çıkarsa onların saldığı egzoz dumanlarını düşünün. Orman yangınları çıkarmamaya çalışalım çünkü orada da bir yanma olayı gerçekleşir. Havayı kirletir. O yüzden dikkat etmemiz gereken şeylerden bir tanesi neymiş? Demek ki sera gazını azaltan faaliyetlere yönelmek. Böyle yaptığımızda da küresel ısınmanın etkisini en aza indirmiş oluruz. Şimdi diğer kısma bakalım. Küresel ısınmanın sonuçları ne? Bu sonuçlarıyla ilgili çok soru geldi, bilginiz olsun. O yüzden de burayı iyi bilin, iyi özümseyin. Zaten basit bir konu. Aklınızda tuttuğunuz zaman mutlaka bu tip soruları ne yapacaksınız? Yapacaksınız. Birazdan göreceğiz zaten. Yani ben yine anahtar kavramlarının üzerine ne yaptım? Çizdim.
Ne diyor? Her yıl 1-3 derece arasında sıcaklık artışı gözlemlenir. Tabi bu ilerleyen süreçler için bahsediyor. Şu anda 1 ve 3 derecelik yüksek sıcaklık artması çok böyle büyük bir olay olur. Su kaynakları azalır. Mesela ben Türkiye'deyim. Türkiye'de artık içilebilir su kaynaklarına ulaşmak çok zor olabilir. Çölleşme, erozyon meydana gelebilir. Ne yapıyoruz? Mesela biz ormanları yakmıştık, değil mi? Ormanlar ne yapıyordu? Erozyonu engelliyordu. O yüzden ağaçlandırma çalışmaları yapmak da küresel ısınmanın etkisini ne yapar? Azaltır. Buzulların erimesine neden olur. Çünkü sıcaklık artacak. Sıcaklık arttığında, buzullar eridiğinde deniz seviyesinin yükselmesi beklenir ki bununla ilgili sorular çıkmış. Deniz seviyesi yükseldiğinde ne oluyor arkadaşlar? Bu sefer de kıyı bölgeleri sular altında kalıyor. Mesela bizde de kıyı bölgeleri ne var? Antalya var, işte Mersin var, İzmir var, İstanbul, Bursa. Bunun gibi yerler, kıyı bölgelerindeki yerleşimler su altında kalabilir. İşte çığlar, sel taşkınlar, bir yerde aşırı sel, bir yerde aşırı kuraklık. Yani dünyanın dengesi bozulur. Küresel olduğu için adı da küresel ısınma. Küresel olduğu için de dünyanın her tarafında böyle farklı farklı durumlar görülebilir. Şimdi şöyle bir şey var. Mesela Amerika çok böyle fabrikalar kullanan bir ülke olduğunu varsayalım ki öyle zaten. Buradaki sera gazları ne yapıyor arkadaşlar? Havayı kirletiyor. Peki illa orada mı etkili olması gerekir? Hayır. Hava olaylarıyla ne yapılabilir? Başka kıtalara, başka ülkelere taşınabilir. Yani bu sera gazlarının artması insan sağlığı üzerinde de çok olumsuz etkilere neden olabilir. Arkadaşlar, küresel ısınma önemli. Küresel ısınmayla ilgili mutlaka ama mutlaka ben daha önceki böyle online derslerimde de hep söylemişimdir. Mutlaka soru gelen bir yer basittir. Okuduğunuzu iyi anlayın yeter. Gelelim şimdi iklim bilimciyi öğrendik. Ondan sonra iklim bilimini öğrendik. Küresel ısınmanın nedenlerini, sonuçlarını önlemek için neler yapabiliriz? Bunları öğrendik. Şimdi hava olaylarına gelelim. Hava olaylarını inceleyen, hava olaylarının canlılara, çevreye etkilerini araştıran bilim dalına ne denir arkadaşlar? Meteoroloji. Meteoroloji denir. Peki meteoroloji e, bunu inceleyen bilim insanına ne denir? Meteorolog.
Meteorolog. Zaten sonu okla bitenler böyle G ile meteorolog. Bunların hepsi biyolog, işte jeolog. Bunlar hep bilim insanı demek. Bunlar arasındaki farkı şimdi iklim uzun süre 30-35 yıllık bir süreç gerektiriyor. Hemen hemen böyle kolay bir şekilde değişmez ama hava olayları kısa süreli etki gösterir. Yani bir aylık olabilir, bir haftalık, bak 30-35 yıldan bahsetmiyorum. Bir gün olabilir, anlık olabilir, değil mi? Peki bu hava olaylarında gördüğümüz hava durumları neler mesela? Çiğ. Çiğ görüyoruz. Sabahları böyle damla damla yaprakların üzerinde, çimlerin üzerinde, ağaçların üzerinde, kayaların üzerinde ne yapabiliriz? Görebiliriz. Başka ne var arkadaşlar? Sis var. Sis var. Bir de kırağı var. Şimdi bunları ben ikiye ayırdım. Sebebini zaten biliyorsunuz. Bu yeryüzüne yakın yerlerde, bazen de yeryüzüne hemen yüzeyinde. Yeryüzünde diyelim kısacası. Hemen diğer hava hareketlerine bakalım, hava olaylarına bakalım. Ne var? En çok bildiğimiz yağmur var. Yağmur. Ondan sonra dolu ve kar. Dolu ve kar. Bu kalem için gerçekten özür diliyorum arkadaşlar. İnşallah en kısa sürede çözeceğim. Bunlar da gökyüzünde gerçekleşen hava olayları. Şimdi bunlara bir bakalım. Yağmur neymiş? Yağmuru ilkokuldan beri öğreniyorsunuz. İşte hatta bunun deneylerini yaparsınız. Tencereyi kaynatırsınız. Tencerenin yüzeyinde ne bileyim o buharlar çıkar falan. Sonra tekrar aşağıya. Şimdi bulutlardaki su damlacıkları bir araya geliyor yağmurda. Bunlar ağırlaşıp bir araya geldiğinde ağırlaşıyor. En sonunda su damlaları olarak yeryüzüne düşüyor. O zaman şimdi tencere örneğine dönelim. Tencere yukarı, kapak yukarıda, su damlaları geldi, bir toplandı, aşağı doğru düşüyor. O aşağı düşenleri su damlası yani yağmur olarak ne yapabiliriz? Düşünebiliriz. Kar, bulutlardaki su buharı yine soğuk havanın etkisiyle buz kristallerine dönüşüyor. Burada da bir aslında kısmen kırağılaşma var ama biz buna hani yeryüzünde direkt kırağıyla karışmasın diye genellikle buz kristalleri ifadesini kullanıyoruz. Bunlar birleşerek bir araya geliyor ve kar taneciklerini oluşturuyor. Yani burada doğrudan su buharının donması, kristalleşmesi söz konusu. Kar enteresandır arkadaşlar. Yani her bir tanesi de birbirinden farklı.
Kar suyunu sakın içmeyin. Çünkü karın oluşabilmesi için bir tane toz parçacığına ihtiyaç var. Yani o toz parçacığının içerisinde, yani etrafında su damlaları ya da su buharları kristalleşiyor. Böyle farklı farklı şekiller oluşuyor. İlk oluştuğunda hacmi büyüdüğü için yukarı doğru hareket ediyor. Yukarı doğru hareket ettikçe diğer kar parçalarıyla, kar taneleriyle birleşiyor. Birleştikçe ağırlaşıyor. Ağırlaşınca da işte biz ne kadar çok birleşirse lapa lapa kar yağdı diyoruz. Bulutlardaki su buharı, bakın bu sefer doluya geçtik. Dolu da şöyle oluyor. Şurada bir bulutumuz var. Buluttan su damlaları geldi. Ama şu aşağıda hareket ederken çok soğuk bir hava tabakası var. Burası soğuk, eksilerde. Bu su damlaları buradan geçerken donuyor arkadaşlar. Donunca da yine hacmi ne yapıyor? Artıyor. Ve aşağıya dolu olarak ne yapıyor? Düşüyor. Bu da dolu. Bakın yine yağmur damlaları aslında bir soğuk hava tabakasıyla karşılaştı. Sis su buharının yoğuşması. Aslında sis havada asılı kalan küçük su damlacıklarıdır. O kadar küçük ki bazen bu damlacıkları ne yapın? Dikkatli baktığınızda sisin içindeyken o havada askıda kaldığını ne yaparsınız? Görürsünüz. Şöyle bir ifade var. Bulutların yeryüzüne inmiş hali de diyebilirsiniz. Çiğ, genellikle çiğ ve kırağı sabaha karşı oluşan hava durumlarıdır. Soğuk gecelerde yani havanın eksiye düşmesine gerek yok. Havadaki su buharının yoğuşup su damlaları haline gelmesi yeterlidir çiğde. Kırağı da en çok arabaların üzerinde sabahları görürsünüz arkadaşlar. Camları ne yapar? Hemen böyle buz tuttu dersiniz. Aslında orada bir kırağılaşma söz konusudur. Yine oradaki havadaki su buharı ne yapıyor? Doğrudan kristalleşiyor. Ama bu sefer yeryüzünde oluyor. Buna da biz ne diyoruz? Kırağı diyoruz. Şimdi bunları geçtik. Aslında bunlarla doğrudan bir soru gelmemiş. Bakalım sorularımız nasıl olmuş. Bakın şimdi küresel ısınma ile ilgili bir soru. Ben her zaman ne yaptım? Analiz ettim ve bu ifadeleri bir sonraki sınavlarda da karşınıza çıkabileceğini öngörüyorum. O yüzden bunları pembeye boyadım. Şimdi sular altında kalma. Sular altında kalma ne zaman olurdu arkadaşlar? Buzullar eridiğinde. Kıyı şeridi gördüğünüz gibi deniz burada, pardon bunu ben yanlış yapmışım. İkisini de günümüzde yapmışım. Buradaki şöyle olacak. Bu deniz seviyesi. Hemen onu şöyle yapalım. Bu gelecekte olacak. Yani sorunun orijinalinde bu. Böyle.
Böyle düşün. Günümüzde böyle, gelecekte bazı gördüğünüz gibi evler bu suyun, denizin altında kalmış. Şekil böyleydi. Şimdi bu değişime ne neden olmuş? Ne neden olmuş? Şimdi suların yükselmesinin sebebi nedir arkadaşlar? Buzulların erimesi. Peki buzulların erimesine neden olan ne? Sera gazı miktarının artması, yani küresel ısınma. Peki buna neden olur? Ne neden olur? Bakalım. Şimdi orman miktarını arttırırsak bu bizim için olumlu. Karbondioksit dengesi sağlanır. Buzul miktarının artması demek, bak buzul miktarının artması diyor, erimesi demiyor. Dolayısıyla bu da olumlu bir şey. Ozon tabakasının incelmesine etkili olan gazların kullanımının, yani sera gazı kullanımının azaltılması. Bu da olumlu bir şey. Fosil yakıtların kullanımının artırılması hiçbir zaman olumlu bir şey değildir. Bu değişime, yani deniz seviyesinin artmasına fosil yakıtların aşırı kullanılması neden olabilir. 2020 L G S'ye baktığımız zaman hava olayları ile ilgili bakın küresel ısınmaya önem verdik. Hava olaylarına, iklime önem verdik. Ne diyor? 21 Temmuz 2015 tarihi bir gün vermiş. Bu gün de yağmur, sel, su taşkınlarına yol açmıştır diyor. Yani bu sadece bu günle sınırlı değil mi? Günle sınırlı. Günle sınırlı olduğu için kısa süreli, yani bu bir hava olayıdır. Ne diyor? Uzmanlar bu yağışın sel ve su taşkınlarına yol açabileceği konusunda insanları daha önceden uyarmıştır diyor. Yaz aylarının genellikle yağışsız ve sıcak olmasına rağmen böyle bir durumun yaşanması neden olur? Hava olayları anlıktır. Bu yüzden olur. Sel olması bölgenin iklimin. Hayır arkadaşım, bak iklim değişimi anahtar kavramı. Buralar hep göreceksiniz. Bir sonraki sorularda da göreceksiniz. Bu tarihte yağmur yağması bölgenin iklim özelliklerinin bir sonucu. Arkadaşım zaten burada iklimin yağışsız ve sıcak olması diyor. Bu tarihte sel olmasının sebebi bu iklim özelliği değildir. Bu tarihte yağmur yağması bir hava olayıdır. Evet. Bu tahmin sadece iklim bilimci tarafından yapılabilir. Hayır. Zaten uzmanlar daha önceden uyarmış. İklim bilimci öyle günlük şeylerle ilgilenmez. Daha uzun süreli şeylerle ilgilenir. Cevabımız tabii ki de burada Ceyhan oluyor. Hangisi doğrudur diye sormuş. Şu ifadelerimiz hepsi yanlış. Evet, anahtar kavramlara dikkat edin arkadaşlar. Çıkmış sorulara bakalım. Bakın şimdi hava olayları kar dolu. Gördünüz mü?
İklim haritalarının oluşturulmasında. Şimdi uzun yıllar boyunca, uzun yıllar boyunca kimin işi? İklimin işi. Uzun yıllar boyunca yalnızca yaz aylarında sınırlandırmış. Sadece yaz aylarında iklim olmaz. Bunun kışı da var, ilkbaharı da var, sonbaharı da var. Bir yıl içindeki yağmurlu gün sayısının tespiti bir gün içinde demiş. Bakın şimdi bu ifadeler bizim için önemli. Hava olaylarının ortalamalarının hesaplanması. Hava olaylarının ortalamasının hesaplanmasını kim yapar? Meteoroloji yapar. Ama uzun yıllar boyunca tüm aylarda kaydedilen bu verilerden de kim yararlanır arkadaşlar? İklim bilimci yararlanır. Dikkat ederseniz iklim haritalarının oluşturmasında en önemli veriyi, daha fazla veriyi A seçeneği sağlayacaktır. 2023 LGS'ye baktığımız zaman yine bakın kısa süreli uzun süreli ilgili onlarla ilgili bir soru. Hava olayları belirli bir kısa sürede etkili olan olaylardır. Bilgiyi vermiş. Bu bilgiyi zaten vermese de sizin bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. İklim bu hava olaylarının uzun yıllar boyunca ortalamasıdır. Bu yılın kış aylarında sınırlandırmış. Uzun bir süre değil. Yaşadığım yerde yazlar sıcak ve kurak. Evet, bu ifade genel. Bütün yazları ve kışları kastediyor. Bir hafta boyunca kısa süreli. Hangileri iklimle ilgilidir? Uzun olan hangisi arkadaşlar? Geçtim gitti. Evet, en son 2024'te bakalım ne çıkmış? Yine küresel ısınma, sera etkisi, bunlarla ilgili soru gelmiş. İklim değişikliği. Bunların artık nedenlerini biliyoruz. Azaltmaya yönelik önlemlerden biridir küresel ısınmayı. Söylemiştik dersin başında. Enerji kaynağı olarak fosil yakıtlar yerine güneş enerjisinin kullanılması. Bu yenilenebilir enerjidir güneş enerjisi. Fosil yakıtları yakmazsak sera gazı artmayacak. Sera gazı artmazsa da bizim küresel ısınmaya etkimiz de minimum olacaktır. Diğer seçeneklerin hiçbiri küresel ısınmayla, yani küresel ısınmayı azaltmaya yönelik önlemlerden bir tanesi değil. Bunlar daha çok böyle geri dönüşüm konusuyla işte enerji tasarrufuyla ilgili sorular. Şimdi geldik yine videoyu durdurma zamanına. Durdurun arkadaşlar. Yine bekliyorum. Daha sonra çözeceğiz. Mutlaka durdurun. Telefonla ilgilenen arkadaşım sen de durdur. Soruya lütfen bak. Çünkü bu konudan soru kaçırmanızı istemiyoruz. Sorular gayet basit oluyor. Retro yayıncılıkta bu şekilde bir soru çıkacağını öngörmüş. Evet, soruya bakalım şimdi.
Ne demiş? İklim değişikliği dünyayı ilgilendiren bir sorun olmaya başlamıştır. Ülkeler bu sorunu çözmek için birçok sözleşme, hatırlarsanız Kyoto protokolünden bahsetmiştik şurada. Ülkemiz de bu konuda oldukça hassas olup bu sorunun çözüm için çözümler üretmektedir. Uygulamalarından hangileri iklim değişikliğinin etkilerini azaltmaya yönelik tedbirlerdendir? O zaman olumlu şeyleri düşüneceğiz. Çünkü iklim değişikliğini etkilerini azaltacağız. Şahsi araç yerine toplu taşıma arttırır, bu etkisini ne yapar? Azaltır. Değil mi? Bu önemli. Yenilenemez enerji kaynaklarını, şurası kaynak olacak. Yenilenemez enerji kaynaklarının kullanımının azaltılması. Yenilenemez enerji dediğimiz şey fosil yakıtlar. Bunları azaltırsak yine olumlu bir etki olacak. Bilinçsizce ormanların tahrip edilmesi, ormanlar havamızı temizleyen, ortamın atmosferini temizleyen, oksijen veren canlılar, canlı varlıklar. Dolayısıyla bu tahrip edersek ne yapacak? Olumsuz etki yaratacak. Cevabımızı da buradan 1 ve 2 olduğunu ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Arkadaşlar, hepinize iyi günler diliyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yine her zamanki gibi en ufak bir hatam olursa yorum kısmına ekleyin. Mümkün olduğunca bakacağım. Üçüncü gün görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.